Arkamda görmüş olduğunuz Bayrak Mescidi aynı zamanda da Sancak Mescidi denir. Yeri tam olarak Gaza Köprüsü'nün hemen dibinde. Bu sol taraftan Cebeli Nur Dağı'na giden bir yol var. Yani Mekke'nin kuzeyinde kalan bir yol. Yine Aleyhisselatü Vesselam Medine'ye hicret ettikten sonra tekrar Mekke'yi fethetmeye geldiğinde burası bulunduğumuz yer şehrin dışında kalıyordu. Bayrağını buraya dikti. Buradan içerideki e, Mekkelilerle görüşmeler devam ettikten sonra Mekke'nin anahtarlarını teslim aldı. E, onun anısına da burada anlaşmalar yapıldığı için tarihimizde mescitler yapıldı ki yer kaybolmasın diye. Sonra hemen şurada Fetih Kapımız var. Bu kapıdan da Mekke şehrine giriş yaptı. Burası da önemli noktalardan biri. Peygamberin izinde peygamberi anlamak, onun kokusunu alabilmek, şehrin her yeri onun hatıralarıyla dolu. Bunu hem biz anlamaya, sindirmeye, hem kendimize hatıra hem de sizlerle paylaşmak için bir video çektim. Hayırla kalın. Nasıl oldu sence? Ufak tefek kekemeler.